Bülent Hocam merhaba. Hamile kalmanın yolları nelerdir? Hamile kalmak için neler yapılmalıdır?
Evet, şimdi bir aile hamile kalmak isteyebilir bir çift. Hadi bu ay hamile kalalım artık hazırız dediler. Yani her türlü ön hazırlığını yaptılar diyelim ki. Kilosunu ayarladı, ilaçlarını ayarladı, aşılarını tamamladı. Ondan sonra maddi olarak bir problem yok. Sosyal olarak bir sorun çıkmayacak. Yani biz hamileliğe hazırız. Artık planlı isteyerek bir bebek yapabiliriz'e karar verdiler. Acaba hemen hamile kalabilecekler mi? Burada bazı şeylere bakmak lazım. Hele bu daha önce hamile kalmışsa kadın sorun yok. Yani genellikle bazı kadınlar daha kolay hamile kalır. Onlar için sorun yoktur. Tabii ki genelde planladıktan sonra 1-2 ay içinde hamile kalabilirler ama daha önce hiç hamile kalmamışsa bir çift o zaman acaba kolay hamile kalacak mı? Burada şuna dikkat edelim. Bir düzenli adet. Yani kadın düzenli adet görüyorsa istediği aylarda hamile kalma şansı artacaktır. Ama düzensiz adet görüyorsa o zaman yumurtlamalarda bir sorun olabilir. Bunu da hamile kalmazdan önce bir danışmasında yarar var. Yani düzenli yumurtlama oluyor mu? Hangi ay, ne zaman yumurtlama oluyor? Belki yumurtlayıcı bir tedaviye ihtiyaç var. Ama diyelim ki kadın düzenli adet görüyor. O zaman hadi biz hamile kalalım. Ama uğraşıyorlar uğraşıyorlar hamile kalmıyorlar. Sorun nedir? Sorun yumurtanın ömrünün çok kısa olmasıdır ve kadının bir adet dönemi boyunca sadece bir günde yumurtlamasıdır. Erkek her gün sperm verebilir ama kadının yumurtası o adet döneminde sadece bir gün yumurtlar kadın. Onun da ne günde olacağı çok önemli. Çünkü ancak yumurtlama gününde ya da yumurtlamadan hemen sonra bir ilişki olursa hamile kalma şansı var. Onun dışındaki günlerde hamile kalma şansı yok. Yani boşa ilişki olmuş olacak. Burada o zaman şöyle bir çözüm önerilebilir. O zaman devamlı ilişkide bulunuruz. Bir tanesi denk gelir. Ama bu sefer de spermin kalitesi düşer. O yüzden üçer gün arayla falan ilişkide bulunması lazım. Bir tanesinin denk geleceği şeklinde. Ama gününü bilinirse o daha iyi olabilir. Mutlaka kadın bunu bilecektir. Yani yumurtlama günü dediğimiz bir gün var. Yumurtlama gününe yaklaştığı zaman Bir kere vajinal akıntı biraz artmaya başlar. Yumurtlama zamanı sağ ya da sol kasığında bir ağrı hisseder. O yumurta, o çatlayacak olan yumurtanın yeteri kadar büyüklüğe ulaştığını gösterir. Çok hafif bazen kanama olur yumurtlama sırasında. O da bir şey olabilir. Ya da daha iyisi tabii, daha mükemmel uygun olanı kadının takvimini izlemesi ve ısı takibi yapmasıdır. Yani genelde ama bu ısıyı şeyden alınması gerekiyor. Makat ısısı daha önemli. Tam yumurtlama gününde ısısı, vücut ısısı şöyle bir dereceye yakın 0,7-0,8 derece yükselir. O gün tam yumurtlama olacağının belirtisidir. Ya da bazı şeyler de var ama eczanelerde ne kadar satılıyor onu tam bilmiyorum. Pahalı olabilir. Yumurtlama takipleri var ama bu yumurtlama takiplerini daha çok böyle zor hamile kalan kadınlar için ya da işte tüp bebek için falan daha çok kullanılıyor. Önce bu basit tedbirlerle bir bakmakta yarar var. Olur da bir aksilik oluyor, bir türlü olmuyorsa o zaman daha sıkı bakılması lazım. Ya da kadında bir sorun olmadığı halde erkekte bir sorun olabilir. Erkeğin sperminde yetersizlik olabilir. O zaman da sorun vardır. Ya da görünmeyen sebepler olabilir. Yani adetler düzenlidir. Erkekte bir sorun yoktur ama yine de hamilelik olmaz. Burada bizim bir tarifimiz var. Yani bir yıl düzenli ilişkiye rağmen eğer şey olmazsa, hamilelik olmuyorsa bir artık daha ileri düzeyde araştırma yapılması gerekiyor. Şimdi bu yıl bir yıl çok uzunmuş gibi gelebilir ama her şey düzenli de olsa bir anda yumurtlama gününde bile ilişki olsa işte doğanın bir kuralı var. Olmuyor yani. Tüp bebek yapıyorsunuz mesela. Tüp bebek ne demek? Yumurtayı al, spermi al, tüpün içinde dölle, kadının rahimine yerleştir artık. Bunun tutması lazım. Anca yaşı uygun olanlarda bile, yani gençlerde bile yine %20, %25 tutuyor. Hele birazcık daha yaş ilerlemeye başladıysa daha zor tutmaya başlıyor. Tabi burada yaş faktörünü de konuşmak lazım. Yani ne kadar fertilite yaşı dediğimiz yaşı geçirmemek gerekiyor ki bu da 25-35 yaş arası en uygun yaş kadının vücut açısından. 35'i geçtikten sonra birçok farklı faktörler de devreye girmeye başlıyor. O nedenle kadın açısından erkek de belki biraz hazırlanabilir. Erkek de özellikle folik asit, çinko, selenyum gibi mineralleri içeren vitaminler alabilir. Bol bol sebze ve meyve yemesinde yarar var. Erkekte de stres spermi çok azaltıyor. Onun için yani o sperme dikkat, strese dikkat etmesi gerekiyor.
Düzenli egzersiz yapmasında yarar var. Her zaman egzersiz sağlıklı bir bedende sperm kalitesi de yükselmeye başlıyor. Kilonun ayarlanması, vücut yağ indeksinin düşük olması lazım. Bütün bu faktörlere dikkat ettikten sonra en azından beklenen ayda, ama yine de hemen bu ay olacak diye bir şey de yok. Birkaç ay içinde olabilir. O süreç önemli yani. O süreçte birçok şeye dikkat etmek gerekiyor. Yani sağlıklı hamile kalacağınız dönemleri iyi ayarlamanız lazım. Çünkü bir sürü faktör var yani dışarıdan gelen toksik maddeler falan var. O maddeler de bebekte bir takım zararlar verebilir. O süreci çok iyi geçirmemiz gerekiyor o nedenle.